Bebeler selam. Bugün sizlerle Dazai Osamu'nun Koş Melos isimli kitabını inceleyeceğiz. Ya şimdi diyebilirsiniz 70 sayfa kitap abi. Bunun neyini inceleyeceğim? Bunun ön sözünü mü inceleyeceksin? Kardeşim sıkıldım. Çizgi roman videosu yapmaktan sıkıldım. Bir kitap inceleyelim dedim. Bunu inceleyeyim dedim. Neyse efendim. Koş Melos, Dazai Osamu. Bu kitabı da bu arada yengeniz aldı. Abi iyi ki manita yaptın. Her videoda da bahsediyorsun. Dediğinizi duyar gibiyim, evet bahsedeceğim. Var mı lan? <laughs> Ne atarlı video oldu lan. Böyle giriş mi olur? <laughs> Neyse döndük konuya. Koş Melos özünde 3 tane kısa hikaye bulunduran bir kitap. İlk hikayemiz kitaba başlığını veren hikaye. Koş Melos. Telaffuzu dümdüz Melos gibi. Ya şimdi ben bunu burada söylemesem biri gelecek klavyeye. Abi, abi onun telaffuzu şöyle. Abi, lan yeter lan. <laughs> Evet, kitap kısa olduğu için konuyu olabildiğince sündürüyorum. Neyse ilk hikayeden kısaca bahsedeyim. Koş Melos masal gibi bir hikaye. Dazai'den hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bildiğiniz masal kitabı gibi yazılmış. Çok cani bir kral var. Önüne gelen herkesi asıp kesiyor. Tüm şehri öldürmüş herif. Bu kralın insanlara karşı ne umudu ne de bir güveni kalmış. Bundan ötürü ise halkını canice öldürmeye başlamış. O sırada Melos karşısına çıkıyor. Kral Melos'u da öldürmek istiyor. Fakat Melos'un yetişmesi gereken bir yer var. 3 gün içinde kız kardeşinin düğünü olacak. Bu arada kız kardeşine sahip olduğu tek kişi, yani ailesinden başka hiç kimse yok Melos'un. Melos da kralı diyor ki beni bırak, 3 gün içinde düğüne gidip geleyim, beni gene öldür. Ama şu anda beni bırak diyor. Melos kralı en son şu şekilde ikna ediyor. Arkadaşımı yanına al, eğer ben 3 gün içinde gelmezsem arkadaşımı öldür diyor. Ve bir arkadaşını kralın yanına bırakıyor. Kralın insanlara hiçbir güveni olmadığı için bu teklifi kabul ediyor işte. Hem arkadaşını öldürürüm hem Melos'u öldürürüm falan diyor. İşte böyle değerler üzerine kurulu, işte güven değeri, saygı değeri vesaire. Bayağı masalvari diye bir anlatım var. Çok ufak kasvetli yerleri var fakat genel olarak normal bir masal yani. Mutlu sonla bitiyor. Tabi bazı yerlerde Dazai'nin dokunuşlarını hissedebiliyorsunuz tabii ki. Daha derin, daha trajik karakter işlemeleri var. Ve diğer hikayelere kıyasla bu kitapta bayağı alakasız duruyor. Çünkü bu bir masalken diğer iki hikaye böyle çok trajik savaş anını anlatan hikayeler. Tematik ve anlatım bakımından alakasız dursa da özünde gene Dazai'nin temellerini taşıyan bir hikaye. Hepsinin ortak noktaları var. Bunlara değineceğim. Koş Melos ile alakalı şu detayı fark ettim. Kralın ismi Dionysus. Bilirsiniz ki Dionysus Yunan mitolojisinde şarap tanrısı olarak geçer. Yani Dazai bildiğiniz alkol alışkanlığını bu zalim kral şeklinde kişileştirme yapmış. Ve hikayedeki bütün belaları başına bu kral açıyor. Gerçekten şu detayı fark edince hikayeye çok daha farklı bir gözle baktım. Daha da çok hoşuma gitti. İkinci hikaye olan Günün İlk Işıkları ise alkolik bir baba ve ailesini anlatıyor. Bu aile bir savaştan kaçmaya çalışıyor. Sürekli bombalar falan atılıyor ve harabetten kaçmaya çalışıyorlar. Ailenin alkolik babası ana karakter ve bildiğiniz Dazai'yi temsil ediyor zaten. Kendisi ailede hiçbir işe yaramadığını düşünüyor. Ailede sürekli kararları başkaları veriyor ve o böyle sürekli oturuyor stabil bir şekilde. Bu tam sebebi ve sonucu olan bir hikayedense rastgele bir savaş sırasında bir ailenin bir gününü izliyormuşuz gibi bir hikaye.
Fakat gene gayet güzel, gayet dokunaklı ve acıklı. Bir de şöyle bir şey var, çok akıcı bir hikaye yani. O hikayeyi tam bir kitap gibi yazsa gerçekten okunurmuş, hoş da bir kitap olurmuş. Fakat kısa bir hikaye formatında da gayet güzel işlenmiş. Üçüncü hikaye gelecek olursak Vilo'nun karısı gene alkolik bir adamla alakalı. Dazai gene kendisini self insert etmiş hikayeye. Bu Vilo'nun karısındaki hikaye örgüsüyle Koş Melos bayağı benziyor yani. Dazai muhtemelen bu olayı yaşamış. Size anlatınca daha da iyi anlayacaksınız. Bu hikayede Vilos diye bir alkolüğümüz var. Alkolüğümüz var. Alkolüğümüz. Bu hikayede Vilos diye bir alkolüğümüz var. Kendisi hiçbir şekilde eve gelmiyor. Sürekli alkol dükkanlarında borç yapıyor, borç açıyor. Aynı zamanda bunları yaparken karısını falan da aldatıyormuş yani. O alkol yerlere başka kadınlarla falan gidiyormuş. Bir gün bu dükkanlardan birinin sahibi artık dayanamayıp Vilos'un evine geliyor. Karısına bütün her şeyi anlatıyor ama aldatması olsun o bu her şeyi anlatıyor ve kadın her şeye rağmen adamın borcunu ödemek için dükkanda çalışmayı kabul ediyor. Tıpkı Koş Melos'ta olduğu gibi bir rehinlik durumu var. Kadın oraya gidiyor ve orada bekliyor işte kocam gelene kadar beni burada rehin tutun, söz işte parayı getireceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Bildiğiniz Koş Melos'taki olay örgüsünün aynısı yani. Bu muhtemelen Dazai'nin başına bir yerde gelmiş. Kendisi bir borç mevzusundan geçmiş ve birisini bir yerde esir tutturmuş bir şeyler olmuş yani. Çünkü bu hikayeyi iki kere farklı kurgularla anlatmış adam. Ve evet, hikayelerin üstüne söyleyeceklerim bu kadar da. Hepsinin detaylarına girmedim, sonlarını vesaire söylemedim. Kendiniz okuyun, gerçekten güzel bir kitap. Zaten kısa da bir kitap. Yolculukta falan okunur, ben öyle yaptım yani. Yolculuğa çıktıkça bir hikaye bir hikaye okudum, yavaş yavaş okudum. Size de okumanızı tavsiye ederim. 10 üzeri 10 veririm. Gerçekten zaten Dazai benim sevdiğim bir yazar. Bayağı sevdiğim bir isim. Bu şekilde bebeler, görüşürüz. Bye.